Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere birçok desteği kullanarak sevdiğiniz sizin hakkınızda ne düşünüyor bunun üzerine fal açacağım. Ve canlı yayın olduğu için daha sonra da bireysel sorularınızı yanıtlayacağım. Şimdi katılanlar olacak mı diye laptopumu önüme çekiyorum. Evet, siyah beyaz tarot destesi, renkli tarot destesi, değişik bir mistik tarot destesi ve burada 3 tane kart var. Evet, hayır, zaman kartı, sorularınıza cevap verebilir ve İskambil destesi burada. Evet. Ablacığım sen de hoş geldin Esma. Siz de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar canlı yayınıma. Evet. Tekrardan söyleyeyim bari. Konuya başlamadan önce. Merhaba. Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sevdiğiniz sizin hakkınızda ne düşünüyor? Genelin hayrına açılım yapacağım. Üstüne de sorularınızı yanıtlayacağım. Çok tatlısın ablam benim maşallah. Esma'cığım çok teşekkür ediyorum. O senin tatlılığın diyorum. Şimdi kolektifin hayrına önce renkli tarot destesiyle bir soralım, bir bakalım bakalım. Merhaba Çiğdem, özledik nasılsınız demişsin. İyiyim, ben de sizi özledim. Bu yüzden hafta içi demedim. 14 Şubat olduğu için özellikle sevgiliniz sizin hakkınızda ne düşünüyor? Kolektif bir açılım yapmaya karar verdim. Kolektif bir açılımdan sonra da sorularınızı yanıtlayacağım. Karıyorum. Hem tarot öğrenmek isteyen arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilir. Kartları nasıl yorumladığıma göre kendisine pay çıkarabilir. Evet, Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarım, katılan arkadaşlarım lütfen beğen butonuna basın, yorum bırakın, emoji, kalp bir şeyler atın lütfen.
Niyetimi tuttum. Tamam, niyetini tut. Sevdiğin hakkında, sevdiğiniz hakkında niyet ediyorum. Bütünün hayrına falı açmaya. Evet. Kolektifin hayrına olsun. Bütünün hayrına gelsin. Bütün sevdiği hakkında merak edenlerin sorularını yanıtlaması için niyet ediyorum. Ay, kusura bakmayın arkadaşlar. Sol elimle sola doğru kesiyorum. Kartları topluyorum. Fundacığım hoş geldin. Bütün hayrına fal açacağım. Hem fal öğrenmek isteyenler benim nasıl baktığıma bakabilir. Hem bütün hayrına sevdiğiyle hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor bunları yorumlayacağız. Hem de bireysel sorularınızı yanıtlayacağız arkadaşlar. Çiğdem ilk like sen attın. Teşekkür ediyorum Çiğdemcim. Lütfen katılan arkadaşlarım, izleyen arkadaşlarım bu videonun altına beğen bassın, emoji atsın, kalp atsın, bir şeyler yapsın. Evet, bakalım bakalım. Sevdiğin senin hakkında ne düşünüyor? Bir aydır mücadele ediyorsun. Onu kafandan atmak istiyorsun. Sevdiğin beni ne düşünüyor'yu geçmişsin. Artık ben atayım onu kafamdan diyorsun. Özellikle bir aydır kendi içinde bir savaşıyorsun, mücadele veriyorsun. Ama o da seni seviyor, o da seni seviyor çıktı. Güneş kartı. Arkadaşlar 78 destenin en olumlu kartıdır güneş kartı. Bunun üstüne kart bile çekilmez denir. Peki ne sorular soralım arkadaşlar? Funda, Çiğdem, Esma. Ne soralım? Sevdiğiyle alakalı. Kolektifin ayrına ne soralım? Bir aydır özellikle sevdiğini unutmak için mücadele edenlerin enerjisi geçiyor. İzleyecek arkadaşlarımın enerjisi geçiyor. İçine okumuşum. Aynen öyle çıktı gerçekten. Benim sürecim nasıl ilerleyecek? Mutluymuş bari. Evet. Peki unutmak istediğimiz bu erkek arkadaş, bu gönlümüzdeki kişi mutlu musun bari? Bakalım. Hayır, mutlu değil. Gemiyi terk ettim diyor. Bu ilişkiden gittim diyor. Evet ama şu anda ikilemlerim, kararsızlıklarım var diyor. Yengeç, akrep ya da balık olabilir sevdiğinizin burcu ya da yükseleni. Yengeç, akrep, balık olabilir. Anne kuzu ama seni unutamadım diyor. Mutlu değilim diyor.
Buse Sobay. Hayatında biri var mı şu an acaba? Yengeç sevdiğim kişi. Evet, yengeç, akrep, balık olabilir. Kolektifin hayrını açıyorum arkadaşlar. Öncelikle şu anda kolektifin hayrını açıyorum. Ondan sonra sorularınızı yazacağım. Çünkü videoları daha sonra izleyen arkadaşlarım için de gelsin bu fallar. Boşa gitmesin diye. Kolektifin hayrını açıyorum. Önce burada bu arada benim hayır, zaman, evet adlı kartlarım var. Sorularınıza bu şekilde buradan bakabileceğiz. Böyle karacağız. Sevdiğiniz kişi sizi seviyor mu diye bakalım. Sevdiğiniz kişi sizi seviyor mu? Zaman diyor. Seviyor ama bunu göstermiyor anlamına geliyor arkadaşlar. Zaman kartı çıktı. Geri dönüş yapacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi kartları karıyorum. Sevgililer günü nasıl geçmiş? Buna takmış mı? Bakalım sevgililer günü nasıl geçti? Hayırsız insan. İşle geçmiş, yalnız geçmiş olarak çıktı. Yalnız geçmiş. Mutlu musun yalnız geçtiği için? Hayır, mutlu değilim diyor. Yıkıldım diyor. Sevdiği kişi kendini izole etmiş arkadaşlar. Asılan adamın bir anlamı da budur. İzole edilmiş bir adam, çevresi tarafından dışlanmış bir adam. Sevgililer gününü yalnız geçirdiği için hiç de mutlu değil. Bilmene gerek yok. İyi geceler abla. Başak Burcu bana mesaj atacak mı? Soruları kolektifin hayrından sonra cevaplayacağım arkadaşlar. Duygucuğum, önce kolektifin üzerine fal açıyorum. Sevdiğiniz kişiyle alakalı genel üzerine sorular sorun. Genelin üzerine sorular sorun arkadaşlar. Mutlu muymuş diyebilir dedik mesela. Başka ne soralım? Sevdiğiniz kişiyle alakalı herkese hitap edecek sorulardan ne soralım? Evet, soralım bakalım. Acaba sevgilisi aramayanlar, yani bu kendini tutan güçlü arkadaşlarım, aramayan arkadaşlarım, aranmadığı için pişman olmuşlar mı? Niye beni aramadı demiş mi? Ona bakalım. Demiş mi? Hem de öyle bir demiş ki kendi içinde savaşmış, kendi içinde şaşırmış, kavgasını etmiş, çatışmasını yaşamış. Beni niye aramadı demiş. Terazi, ikizler ya da kova kadını olabilir sevdiği kişi. Terazi, ikizler, kova olabilir. Karakter verdi. Onun dışında boğa burcu olabilir. Gene bir karakter verdi.
Ama takmaz gibi görünüyor. Sevgililer gününde aramadıysa aramadı gibi görünüyor. Aslında öyle bir takmış ki. Özlüyor mu? Bakalım. Genel bir soru. Özlüyor mu? Güç kendimde diyor. Peki özlüyor musun? Bitirdim diyor. Fakat zorluklar yaşıyorum. Özlüyorum diyor. Evet arkadaşlar, Joker kartı aynı zamanda bir başlangıcı temsil eder. İki vade içinde 2 haftaya, değnekler haftalara tekamül eder. 2 hafta içerisinde özlediğini yansıtacak dedi. Evet, özlüyor musun? Zaman, zaman özlüyorum dedi. Zaman özlüyorum dedi. Evet, seviyorsun. Başka birisiyle misin? Hayır, değilsin. Evet, gelelim başka desteden. Bu desteği kaldırıyorum arkadaşlar. İskambil'den bakalım biraz daha. İzleyen arkadaşlarım lütfen beğen butonuna basın. Bana kalp, emoji bir şeyler atın. Yorum bırakın lütfen. Bu arada abone olmayan varsa aranızda Irmak'la Mistik Pusula kanalıma ailem olmayı unutmasın. Evet, seviyor musun? Kolektifin hayrına karıyorum. Seviyor musun? Seviyorum. Fakat mesafeliyim dedi. 4 vadedir mesafeliyim dedi. Araya zaman koydum dedi. Ama benim aşkım bitmedi dedi. Sinek ası olması da gizlediğini gösterdi arkadaşlar. Bakalım beni takip ediyorlar mıymış gizli gizli? Gizli gizli takip ediyor musun? Sevdiğin kişi gizli gizli takip ediyor musun? Evet, özlediğim zaman takip ediyorum dedi. Gizli gizli takip ediyorlar ama şu anda ayrıyız dedi. Buradan da bir spiritüel bir mesaj almak istiyorum sizin için. Sevdiğiniz kişiyle alakalı bir mesaj. Bağımlılık, hava gibi, su gibi, ölümüne yakın. Sevdiğiniz kişiye çok bağlıymışsınız arkadaşım. İzleyen arkadaşlarım, sevdiğiniz kişiye olan bağlılığınızdan bahsediyor. Ah biz sevenler, biz yangına tutuşanlar demek istiyorum. Bir iç çekiyorum buradan ve bir su yudumluyorum.
Evet, İskambil, siyah beyaz tarot destem, renkli tarot destem. Yani bu evrensel tarot. Bu da klasik tarot. Siyah beyaz olarak çıkıyor. Huyumuz kurusun ya. Aynen öyle. Spiritüel kartlarda söylediği gibi Çiğdem. Huyumuz kurusun. Evet. Genelin hayrına. Ah yandım bittim onun için. Ben de yandım bittim. Hepimiz yandık bittik sevdiklerimiz için arkadaşlar. Neyse ben böyle efkar moduna girdim. Sanki su değil rakı içiyormuşum gibi bir moddayım şu anda. Evet. Bireysel sorularınızı alabilirim arkadaşlar. Herkes bireysel sorularını sorsun. Sorularınızı yanıtlayayım. Genel hayrına açtım. Bir 12-13 dakika kadar genel hayrına soruları sordum. Çok uzatmıyorum ben videoları. Diğer bu işi yapan arkadaşlarım gibi direkt sorulara. Kızlar yapmayı yanarız vallahi. Yanarız vallahi. <laughs> Sorularınızı yanıtlayayım. Oradan sonra da ben size veda edeyim arkadaşlar. Herkes bireysel sorusunu sorsun. Şenol Çiğdem için düşüncesi ve duygusu nedir demiş Çiğdem. Şenol'un Çiğdem için düşüncesi, duygusu nedir? Mesafe koymuş Şenol Çiğdem'e. Seviyor fakat mesafeli. Kumral ya da sarışın bir erkekmiş Şenol Çiğdem. Köşker, kumral, evet. Doğru. Mesafeli sana karşı, soğuk yapıyor ama seviyor. Köşker ne demiş? Uğurcan'ın kesin dönüşü ne zaman? Uğurcan'ın kesin dönüşü ne zaman? Seviyor ama döneceği yok gibi düşünüyorum. Artık pes ettim diyorsun ama 4 vade içinde 4 gün 4 hafta 14'ü 24'ü gibi bir dönüş söz konusu. Bilmem gerek yok. Sabri'nin Elif'e mesaj atacak mı? Sabri Elif'e mesaj atacak mı demek istedin herhalde. Sabri Elif'e mesaj atacak mı? Bakalım bakalım. Sabri Elif'e mesaj atacak mı? Sabri Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu mu? Bilmene gerek yok arkadaşım. Bilmene gerek yok yazan arkadaşım. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu mu Sabri?
Buse Sobay geri dönerse mutlu olabilecek miyiz? Kim kime geri dönerse bunu da yazın arkadaşlar. Hatta mümkünse doğum tarihlerinizi, anne isimlerinizi de yazın bana. Başak Burcu, evet mesaj atacak o zaman. Toprak elementi ise doğru çıktı. Dediğim gibi Oğlak Boğa ya da Başak, ay uçuyor kart. Oğlak Boğa ya da Başak Burcu mesaj atacakmış. Bilmene gerek yok. Buse Sobay geri dönerse mutlu olabilecek miyiz? Selencim sana da bakarım tabii ki. Önce genel hayrına kısa bir yorum açtım. Şimdi bireysel sorularınızı yanıtlıyorum. Abla Mehmet'in Bilge'ye karşı ne hissediyor? İlişkileri ne olacak? Lan bana bakar mısın? Mehmet Bilge'nin ilişkisi olacak mı? Nasıl olacak? Mehmet'le Bilge'nin ilişkisi olacak mı? Çevreden bir etki var. Olacak diyor. Bu ay içerisinde bir ilişki başlayacak diyor. Rüstem Buse'ye geri dönerse mutlu olabilecek miyiz? Rüstem Buse'ye geri dönerse mutlu olabilecek miyiz? Bakalım. Evet, geri dönecek 2 vade içinde. En geç 2 ay içinde geri dönecek ve mutlu olacaksınız. Kutlamayı veriyorsunuz. Selencim bana da bakar mısın? Ne yazmam gerekiyor? Sorularını sorabilirsin Selen. Aşkla ilgili özellikle sorularını sorabilirsin. Evet, sana mesaj atacak Bilge'nin. Anıl Selen'e geri dönecek mi? Anıl Selen'e geri dönecek mi? Maalesef dönmeyecek. Dönmeyecek. Selen sen Oğlak Boğa ya da Başak mısın? Siz de iyi ki varsınız arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Sorularınızı sorun. Kolektifin ayrına da daha sonra bakın. Çünkü genel hepimizin niyetini açtım. Özellikle katılanların niyetini açtım. Bu arada aranızda Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olmayan varsa lütfen abone olsun. Beğen butonuna basın. Emeğime karşılık olarak balık. Selencim maalesef dönüş görünmüyor. Başka bir soru sorabilirsin kuzum.
Fatma Sevimli, Fatma ile Emrullah ilişki aşamasına gelecek mi? Fatma ile Emrullah ilişki aşamasına gelecek mi? Sen korkuyorsun Fatma. Emrullah'la ilişki aşamasına gelememekten kafanda mahkeme ve muhakeme yapıyorsun. O da mahkeme ve muhakeme yapıyor. Duygularında cimri davranıyor. Fakat 4 vade içinde 4 gün, 4 hafta, 4 ay olabilir. Ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü olabilir. Bir ilişki başlayacak dedi. Bütünün hayrına bir soru sormak istiyorum tekrardan. Sevdiğine haber alamayanlar haber alabilecek mi diye bakmak istiyorum. Sevdiği oğlak, boğa ya da başak olabilir. 8 vade içinde haber alacak dedi. 8 gün, 8 hafta, ayın 8, 18'i, 28'i gibi. Ben teşekkür ederim Fatmacığım. Şenol ve Çiğdem ne zaman? Çiğdem aynı soruları sorma. Farklı sorular sor. Evrensel bir tane daha kolektif için bir niyet edip soru sormak istiyorum. Sevdiğiyle alakalı bir kart verin bana. Kolektifin hayrına. Ölüm. Kimse yeterince uzun yaşamazdı. Sevdiğim beni öldürdü diye düşünenler gelmiş. Peki öldürdü mü seni? Annesinin etkisiyle öldürenler olmuş. Aile etkisiyle girenler olmuş araya. Ah, bu aileler yok mu? Evet, aranızda bana katılmayan varsa, yani abone olmayan varsa tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, emoji, kalp vesaire bırakmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Aldatma gibi bir durum olacak mı yoksa sadık mı olacak? Aldatma gibi bir durum olacak mı Buse? Yani seni 4 vade içerisinde geri döndükten sonra bir hayal kırıklığına uğratacak ama aldatma gibi bir şey görmedim. İyi geceler la la la. İyi geceler. Sana da iyi geceler. La la la, sorun var mı? Yayın donuyor mu arkadaşlar? Kendim donmuş gördüm. Yayın donuyor mu?
Yayın donuyor mu? Sesim nasıl geliyor? Anla dönerse mutlu olabilecek miyiz? Peki bakalım. Selena dönerse mutlu olabilecek misiniz? Zorluklar yaşayacaksınız. Zorlu bir süreçlerin olacak. Kısmen mutlu olabileceksiniz diyebilirim Selen'cim. Kısa süreli ama oluyor. Yine bir var. Kanalıma abone olmayan varsa tekrardan son kez hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Lala düşünüyorum Irmak abla. <laughs> Şenol'un Çiğdem için eylemi ne olur? Cevaplarsan sevinirim Irmak'cığım. Şenol'un Çiğdem için eylemi ne olur? Valla yuva kurmak yönünde, ailesi olması yönünde bir eylemde bulunacak ama kararsız. Seni hayal kırıklığına uğratmış, aldatmış galiba, üzmüş, bayağı bir yıkmış. Fakat sana geri adım olacak bu Şenol'un ya. Ben baktım fallardan artık iyice emin oldum Çiğdem. Sabri'nin mesaj atmasını bilmene gerek yok, ne kadar beklesin. Sabri kendini beğenmiş, egoistin birisi. 2022 yılına kadar bekle. 2022 yılı içerisinde atacak. Atmayacak diye korkma ama bana kalırsa 3 hafta içinde mesaj atacak. Cane Can. Erol'la bittik mi? Cane Can Erol'la bitti mi? Erol Aslan Koç ya da Yay mı Cane Can? Erol Aslan Koç ya da Yay mı? Senin karşına Aslan Koç ya da Yay erkeğe çıkacak. Erol'la şu anda durumunuz kötü. 5 vade kadar daha kötü devam edecek.
Canlı yayınıma katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Sıkmak istemiyorum. Kolektifin hayrına son bir soru soruyorum. Bir de siyah beyaz destemle soru soruyorum. Sevdiğiyle arası bozuk olanlar sevdiğine kavuşabilecek mi? Kafanızda mahkeme, muhakeme yapıyorsunuz. Sevdiğiniz kişi de yapıyor ama güç sizin elinize geçecek. 5 vadedir, özellikle 5 gün, 5 hafta, 5 aydır. Belki de 5 yıldır onun dönmesini bekliyorsunuz. Fakat adalet yerini bulacak. Sevdiğiniz kişi size adım atacak bir vade içinde. Bir gün, bir hafta, bir ay, ayın biri, 11'i, 21'i gibi. Canlı yayınıma katılan abla sorabilir miyim? Sorun var. La la la, sen de sorunu sor. Ondan sonra vedalaşalım. La la la. Evet, sorunu sor ablacığım, gördüm. Her 14 Şubat gibi yalnızlık. Negatif enerjilerden, nazardan kendimizi nasıl koruyabiliriz? La la la. Evet, çok güzel bir soru. Negatif enerjilerden, nazardan kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Mesela şurada bir bardak var. Ama bunun içi boş. Bunun içine suyu dolduruyoruz. İçine 3 Felak, 3 Nas suresini okuyorsunuz arkadaşlar. Her bir işinizde üflüyorsunuz. En son şifa niyetine deyip suyu içiyorsunuz. Bitmiş suyu içiyorum tabii göstermek için. Onun dışında benim ritüeller oynatma listesinde la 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 ritüeller kısmını istiyorum. Orada evini adaçayıyla özellikle nasıl temizleyeceğini, nazardan nasıl korunacağınızla alakalı bir videom var. Kısacık 1-2 dakikalık, onu izlemeni tavsiye ediyorum. Evet, 5 yaşında çocuğumuz olurdu. Canlı yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın. Canecan, bugün hediye aldın mı? Allah'ım gideceğim, gidemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Buradan böyle yazıyorsunuz. Gidemiyorum. Hediye aldım ben 2 ay önceden. Şöyle benim doğum günüm 15 Aralık. Evlilik yıl dönümümüz 9 Aralık. Yılbaşı 1 Ocak, 14 Şubat Sevgililer Günü olmak üzere 4 özel gün için ben 4 tane hediyemi önden eşime aldırmıştım. Ama bugün de çiçek aldım arkadaşlar. Çiçeğimi de sizlere göstereyim. Canecan. Bu çiçeği aldım. Hepinizin güzel çiçekler almasını, daha güzel hediyeler almasını diliyorum.
Çok mutlu oldun. Sen de çok mutlu ol canım benim. Yüreği temiz olan herkes, iyilik dileyen herkes daha çok alır ve alma verme yasasına çok inanıyorum. Aldıkça veririz, verdikçe alırız. Bu yüzden de alma verme yasasını koruyalım. Mesela sokak hayvanlarına yardımda bulunalım arkadaşlar. Yani sokak hayvan masum yapılabilecek en büyük iyilik bence diye düşünüyorum ben. Başka sorusu olan, soru sormayanlardan tabii ki sorusu olan yoksa eğer veya özel bir şey sormak isteyen yoksa bir dakika içinde yayını sonlandıracağım. Evet, yayına katılan herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki ailemsiniz. Lütfen Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğen tuşuna basın. Yorum bırakın. Emoji atın. Kalp atın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. İyi geceler.